Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video yapacağız. Minecraft'ın bölümü. Ama arkadaşlar bu sefer bölüm kaç? Bölüm kaçtı?
4 olmalı. Evet 4 4.
Bir dakika konuğumuz var. Dört tane çocuk arkadaşlar. Yine kuzenim Mahmut. Mahmut ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar ben dünya kurmuştum. Ama direkt eşyaları da almıştım. Dedim ben neden videoya başlamıyorum ya? Dedim direkt başladım.
Kanka
Arkada Mahmut ses çıkartıyor da. Arkadaşlar sessiz ol dedim. Lütfen.
Tamam sessiz.
Ama konuşabiliriz, sohbet edebiliriz ama böyle o diye bağırma lütfen. Arkadaşlar şey ben bir tane Minecraft videosunda böyle duvarda vuruyordu, şak şak yapıyordu. Ama bir de nya demesi çok iyi olacaktı.
Attım.
Ya sanki bilgisayarda oynuyordun ha. Evet arkadaşlar ben aslında almıştım.
Arkadaşlar böyle pum pum sesler geliyor değil mi?
Değil mi?
Abi mikrofonu eline koy, ondan sonra böyle sesler çıkıyor. Yapma.
Arkadaşlar bilerek yaptım. Bu telefonun kendi sesi değermiş. Arkadaşlar mahallede serseriler var. O yüzden Değil mi?
Kanka duymuyorlar.
Duymuyorlar.
Kanka eline mikrofonu koyma yani. Senin sesin duyulmayacak.
Oh! Benziyor suratın tam bir kopya. Doğru mu? Arkadaşlar köylere yardım edeceğim.
Burada köy var.
Yine tekrar yağmurcu kulesi çıkar. Oğlum bu benim en babamın oynadığı sitle aynı lan.
Bak yağmurcu kulesi var.
Pardon. Bu yine aynı. Oğlum bu babamın telefonunda oynadığı sitle aynı lan.
Evet.
Aynı oğlum. Şurada da şu kumun odakta da köy daha var.
<laughs> Oğlum bana bak ama.
Keşke kamera olsa ya.
He.
Kamera da yapabileyim diye diyeceğim de. Zor yaparım ben. O mixlerde var mı?
Kanka benim yüzümü biliyorlar değil mi?
Bu telefon 10 mix. Yüzünü mü?
Arkadaşlar gözlüklüyüm.
Arkadaşlar gözlüklü mü? Arkadaşlar sonunda size göstereceğim zaten.
Arkadaşlar benim istiyorsanız abone olun.
Hadi arkadaşlar. Ben de Demon Slayer izlemiyordum. Abla falan izliyordu. Benim en sevdiğim karakter Tanjiro'ydu.
Benimki Obama.
Obama değil, Obama.
Sevgilisi Mr.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Tanjiro'nun sevgilisi var.
Oğlum.
Arkadaşlar benim TikTok kanalım var. Belki benim eski videoma bakarak da görebilirsiniz. Eski videolarımda gözükecektir. Direkt odun kazdım. Benim o burnunu sevdiğim köylü acaba nerede?
<laughs> Ya ne diyorsun ya? Kanka zümrüt topla, zümrüt ver. Ona da.
Onları var ya Balıkesir'i bir oldu.
Evet kanka, zümrüt bulman %51.
Ne bileyim lan. Arkadaşlar Mahmut'la biz PvP yapmıştık. O videoyu izlerseniz çok iyi olur. Bir de hastane şurası olur. PvP'de çocuk beni yendi ya. Nasıl? Hala düşünüyordum.
Olur öyle.
Allah şey. Aa, o kadar büyük aslında. Büyük görebilir. Neden? Nasıl?
Arkadaşlar bir de benim kaskım yok, hilem de yoktu. Ve de ben ne yaptığımı da bilmiyorum.
Allah. Hayır. Ben büyülü altın elma almamıştım. Onu almadım, mecbur savaşmıştım.
Ben onu da
Oğlum hayır lan civciv. Sana yok, sana hamsi yapacağım. Bana iki günlük.
hamsi yok ama kanka.
Civcive bak, burada hiçbir şey yok. Öldürmeyeceğim. Öldürürsem YouTube beni tek atar. Ya hepsi de yere düşüyor. Köpeği ha şimdi bak tüyünü verme. Ece senin en tüysü benim. Pardon, yanlış oldu.
Arkadaşlar PvP'de ben baba proyum.
Baba bu.
<laughs>
Ya hep mistik şeyler var bir sürü. Klasik. Ajanlar üstü kalsın. Berber.
Aslında ben evet sadece arkadaşlar ve de o baltayla savaştım. Neden
Ben bana mı diyorsun? Balta daha fazla hasar vuruyor. Minecraft'ta böyle bir şey yapıldı. Kılıç az hasar vuruyor. O yüzden o balta vuruyor.
Bu arada kılıç daha fazla vuruyor arkadaşlar. O yüzden çok yanlış olabilir. Lava, ben lava aldım. Lava sayesinde kazandım.
Ben altı elma almadım ki var ya. O kadar sinirliyim ki kendime.
Arkadaşlar böyle lav yavaşlattığı için onu zor zor her seferde ben kazandım. Ve de ateşlendi. Ateşlenmesi de çok uzun sürmedi. Bak arkadaşlar sadece bir tane yay, bir tane lav kovası sıktım. Geri aldım. Ondan sonra bir ok sıktım ki öldü. Çok kolay oldu.
Arkadaşlar.
Başla başla ya.
Ama şu 14 dakika sürdü. 14 dakika 30'larda mı neydi?
<laughs> Yani hayır 15 dakika. 15 15 15.
Hayır 14 14.
15 15.
Arkadaşlar kanalım aslında benim TikTok kanalım var demiştim. Adı Roma Pro 3. Bu kanalla aynı ama fark, ama işte TikTok farklı aynı değil mi?
Bunları kızlar izliyorsa sakın deme sularda misli seçmeyin. <laughs> Ben öyle istiyorum.
Ne işte? Arkadaşlar mantığı verdim. Minecraft bilgisi, Minecraft bilgi olmayanlar bunu izleyebilir.
Sen niye köylünün şeyini alıyorsun?
Geri ekeceğim tabii ki daha zor. Ben iyi biliyorum.
Kanka onlar kendisi toplardı.
Oğlum sağlar böyle kalıyor. Az önce bak sen.
Ha zümrüt veriyorlar.
Arkadaşlar bak şurası eşek gibi çalışıyor, böyle kalıyor.
Kemik tozu yapsana. Kemik tozunu da büyütürsün ha. Ne yapacağım?
Belki.
Fazla kalan tohumlarla şey yap. Zümrüt. Ay toz. Neydi o?
Ya geçen ya ben de yaşıyorum. Noni. Öyle. Mama bunu yedim köylü.
Kanka biz bu videoyu bitirdikten sonra izledikten sonra üf. Bir ses çıkacak var ya. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar cinler
Hayır gerçekten kendi şeyi ya.
Mod.
Ha zehirli patates çıktı.
Bunu bilen
<laughs> Ondan sonra gelmiyor.
Onu sen biliyorsun.
Ben mi yiyorum ben?
Kanka arkadaşlar şey Mahmut'un bir tane kardeşi var.
Gerizekalı.
Hı. Ama çocuklar benim kalbim boksunu ye, sağlıklı olur. O sırada sen zehir olarak verirsin. Yani çocuklar bilmediği için hepsinde Allah kanka sana.
Ha doğru söylüyorsun.
Hepsi bedava benim oğlum ya.
Kanka hiçbir şey anlamadım söyleyeyim mi? Niye? Eksene gerizekalı.
Etmiyor köyler sonsuza kadar uçabiliyor.
Kanka köylünün evine ara çapı versin bari bunu düzelt ya. Kaldı öyle. Düzelt verdi.
Arkadaşlar yarın
Yarın ablası var. Ablası, en büyük ablası var. Onun doğum günü. Akşam.
işte arkadaşlar da bir yoruma bir doğum günü kutlu olsun yazarsınız ya. Benim değil ama.
Ablasının en büyük ablasının bir tane daha ablası var. O 12 yaşında.
O olmuş, o diğer haftaydı.
Evet o önceki yaş.
Gidecektim kulaklık alacaktım ha. Param varken kulaklık alacağım. 100 lira yakın param vardı.
Sen doğum günü hediyesini aldın kanka değil mi?
Ben Nazlı'yı aldım arkadaşlar. Nazlı benim ablamdır.
En büyük ablası dedim abi.
Oğlum en büyük Allah'tır lan. Düzgün konuş.
Hayır aileden diyorum.
Arkadaşlar bende serseriler var dedim.
Arkadaşlar biz bu arada imam.
Arkadaşlar şu çocuk bir imamlı ben. Arkadaşlar ben birazdan kamerayı açacağım ama öyle telefon kendi telefon gelmek görmesi diye hangi şey fotoğraf çekerken kamera alıyorsunuz da.
Kanka bu ejderhayı öldürebiliyoruz ha.
Mecbur oradan yüzümü göstereceğim, Mahmut'u göstereceğim.
Ayşe denedi. Ayşe ve de benim ablam.
Arkadaşlar Ayşe de onun ablasıdır.
Kanka bak.
Arkadaşlar onların evinde 4 tane çocuk var. Hepsi de onun. 2 o 2 o.
Dört kardeşiz. Dört kardeşiz. İki erkek iki kız.
5 kardeş.
Arkadaşlar benim bir ablam var ya.
Ne ya?
Hiç sevmiyorum ya.
Hiç sevmiyorum ya.
Yerimde olmayın.
Hiç sevmiyorum.
<laughs>
Hiç. <laughs> Hey Josh, Basın Boş. Olmaz Michael Jordan. Bende de yok. Arada şimşek kılık eşek. Arabanın topusu çok kötü.
Dedi hadi.
Domates, biber, gerizekalı. Bu ne biçim?
Arkadaşlar küfür etti. Pardon da küfür. Ay pardon. Niye? Arkadaşlar size bir teorim var. Pardon. Fransa'da ne diyorlarmış biliyor musun?
Hayır söyleme sakın.
Donsuz diyorlar. O yüzden demeyin. Herkese donsuz diyorlar. Ayıp ediyorsunuz.
Ay arkadaşlar. YouTube.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube bak. Buradan YouTube'a sesleniyordum. YouTube eğer beni banlarsan beni banlama. Benim kuzenim yüzünden öyle diyor da.
Arkadaşlar İhlas Suresini bilenler hemen yazsın çünkü İhlas Suresi Allah'ı anlatıyor.
Arkadaşlar okuyayım mı? İhlas Suresi. <laughs> Okudum.
Ben okurum lan.
<laughs> Şaka yaptım. Ben biliyor musun?
Kim mi?
Oku. Şu kapıyı kapat.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Ha, bunu ben biliyorum.
Sadakallahu azim. Bilmesin. Sübhaneke'yi okuyalım. Bazı şeyler.
Oku hadi bakayım. Arkadaşlar bu videoda İmamın Mahmut'u dinleyeceğiz. Bu da babası.
Sübhaneke'yi söyleyeyim mi?
Bu da babası gibi. Hani böyle imamlı şeyler açar ya. O sırada Mahmut'un.
Nasıl söyleyeyim mi?
Şarjım 20. 14 şarj nasıl gitti lan? O zaman çok hızlı. Zaman ne alakası oğlum ya? Benim beynim hakikaten.
Felak'ı söyleyeyim mi kanka Felak? Arkadaşlar Felak'ı da biliyorsunuz yazın.
Arkadaşlar
Hatta 32 parça yazın.
bu Minecraft farklı diye bölüm yazmayacağım. Ben paralı Minecraft'a geldi, ben bölüm yapıyorum.
Tamam Minecraft'ta ejderha var.
Dermişim. Bunlarsan döverim.
Ya kanka valla.
Ne?
Ejderha.
Var tabii ki de oğlum. Onun
Ondan sonra end şey lazım. End göz.
en güzel. O yüzden nedir o? Mesela yani. Benim vardıklarım bir şey değil.
Arkadaşlar imza söylemeyin. Ay 32 fazla yazın.
Ya oğlum burada imam alanı mı? İmamla alakalı şeyler okuyacağız.
Kanka bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Biraz imanlı ol.
Allah belanı versin içeri.
Belki imamlar izliyordu kanka.
O da doğru. Oğlum genellikle böyle hep sandık oluşturuyordu.
Arkadaşlar bizi imamlı sanmıyoruz sadece küfür.
Niye sandık yok? Yalancı şerefsiz.
Ama etmiyor muyuz?
Şerefsiz küfür değil ama.
Doğru yapıyoruz. Ama salakma fazla diyoruz.
Bu Minecraft biraz bozuk. Oğlum buradan köylü atlasa ölmez mi? Mesela ben bir köylüyüm. Kazmam var, kırayım.
Kanka sen kırıyorsun ya ses böyle çıkıyor. En başta izlediğimizde ne oldu biliyor musun? O sesi hiç dinlemek bile istemiyorum.
Ha ben köylüyüm ya. Bunun altına kırsam ben mal mı oluyorum?
Hoppa.
Bak. Bak bak. Kanka. Ben köylüyüm mesela. Bunun altını kırsam.
Gidin.
Ya kalp gitti oğlum, bu kadar mı az? Bunun kalp biraz kandırıyor.
Arkadaşlar burada Arapça bir şey yazıyor, okuyor musun? Namaz duaları.
Saat 17. Aa.
Ha bu İbrahim duası.
Dur aga. Kanka 13 dakika olmuş. 13 dakika bilmem.
Video hala devam ediyor video.
Ben malım. Peki ben buradan çıkamam ha. Ben devam ediyor tabii ya. Oku ben geberci.
Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve salatu ve tayyibat. Esselamu aleyna ve
Vay namazdayım zannedeceğim kendimi en son. Ölüyorum, ölüyorum. Nefes, nefes. Subhanekallahüm. La kesmek verre. La Ya oğlum peki imam alanı mı ölsün?
Evet.
Yoksa bir toprağa kazmam kaç saniye sürüyor? Abi bir abone abi. Yok. Oğlum ben bu deliğe düştüm.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda Sübhaneke duasını yazın.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah. Bana bebe kuzen neden verdiniz?
Yani bu arada
Şey değil ya. Baksana bak bu toprağı kırma saniye bak. İki top. <laughs> O ses ne? O ses ne oğlum? Uçtum yere.
Arkadaşlar.